Sizlere faili olmayan bir değil, onlarca suçlusu olan bir olayın, bir intihar olayının gerçek kesitini sunacağız. Çakır ailesinde talihsizliklerin peş peşe geldiği bir dönemde, ekonomik sıkıntıların başlamasıyla artan sorunlarla baş edemez hale gelen ve kendini büyük bir çıkmazın içinde bulan aile reisi Ali Çakır, kurtuluş olarak intiharı seçer. Ama bunu başaramayınca yeniden yaşama bağlanır. Bir kamu kuruluşundan ayrı, geceleri de bir kıraathanede çalışmaya başlar. Evin en büyük kızı Gülay henüz 18 yaşında. Hayatının en güzel yıllarını yaşıyor. Talihsizlikler demiştik. Gülay okuyamamış, ayrıca kalbinden rahatsız. Tedavi olması gerekiyor. Ama nasıl? Bir kuaför dükkanında kalfalık yaparak aldığı haftalıkla ailesine az da olsa yardımcı olmaya çalışıyor. Her genç kız gibi onun da hayalleri var. Seviyor, seviliyor. Ama hasret çekiyor. Çünkü sevdiği genç vatani görevini yapıyor. Ondan çok uzakta. Bu yüzden de istedikleri zaman görüşemiyorlar. Onları mutlu eden tek şey birbirlerinin sesini duymaları, onları kavuşturan tek şey ise telefon.
Alo, buyurun. Ümit Şimşek Hatay'dan mı arıyor? Ödemeli mi arıyor? Peki, görüşeceğim. Alo Ümit. Merhaba canım.
Hadi oğlum acele et biraz. Geç kalıyorsun okula.
Tamam anne, ben artık yemeyeceğim, kaldırabilirsin.
Peki ne bekliyorsun o zaman? Ne oldu yine?
Para.
Oğlum 5000 lira verdim ya, neyine yetmiyor?
O değil, müzik aleti için.
Baban ne dedi akşam? Masraflarını zor karşılıyoruz. Müzik aleti senin neyine?
Ben şimdi öğretmene ne diyeceğim?
Peki ben gelir konuşurum öğretmeninle. Sen okulunu bitir, müzik aleti falan yok.
Üf üf.
Tamam canım. Hı hı. Peki. Aldım. Hı hı. Ben de seni seviyorum. Hı hı. Oldu, görüşürüz.
Aldığın parayla PTT'yi zengin edeceksin.
Gül gül bakalım. Yarın evde kalınca ben de sana güleceğim.
Oho, o zaman gelsin görüşürüz.
Oo kızlar, sohbeti koyulaştırmışsınız. Neler konuşuyorsunuz böyle?
Canım ne olacak? Her zamanki gibi telefon meselesi.
Hadi bize birer çay söyle de içelim ama demli olsun.
Sen neler yaptın dün?
Aman boş ver, ayrıldık işte. Sen neler konuştun öyle uzun uzun?
Kim söyledi uzun uzun konuştuğumu?
Sabah ben evden aradım, 3 kere aradım, hepsinde de meşguldün.
Niye aradın ki?
Bugün geç gelecektim de onu söylemek için.
O arıyor, ne yapayım, ben de konuşuyorum. Hadi kızlar, lafı bırakalım da şu ortalığı bir toplayalım.
Şu çaylarımızı içelim de öyle.
Hocam bakar mısınız?
Buyurun.
Çocuğun hakkında görüşmeye gelmiştim. Nasıl durumu?
Dersleri iyi, fazla zorlamayın. Hem müzik konusunda da bayağı yetenekli. Sesleri anında alıyor.
Akşam babası geç geldi, görüşemedik, konuşamadık, bilemiyorum.
Valla siz bilirsiniz ama yazık olur.
Ne kadar para lazım?
500 bin lira. Aslında daha fazla da geri kalanını okul aile birliği karşılayacakmış.
Akşam babası gelince bir daha görüşeyim.
Siz bilirsiniz. İyi günler.
İyi günler.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Size söz verdim mecmuayı yarın getiririm.
Zahmet olacak ama çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Alo, buyurun ben Gülay. Aa sen misin? Hayrola? Ne oldu?
Kimdi o arayan?
Hiç.
Ne demek hiç? Sen telefonla konuşmuyor muydun?
Sadece bir arkadaştı, öylesine aramış.
Bakın ben sizi uyarıyorum. Ayağınızı denk alın. Burası bir iş yeri. Sonra arkadaş falan anlamam. Tamam mı?
Tamam, bir daha etmem.
Etmeyeceksin tabii. En çok telefonla sen konuşuyorsun.
Bir daha telefona elimi bile sürmem.
Bak yap et anlamam. Aklını başına topla. Bir daha telefona elini bile sürme. Tamam mı? İade edilecek mallar nerede?
Şurada.
Fatma! Sen şu paketi al, benimle geliyorsun. Siz de aynaları siliyorsunuz. Yarın cumartesi çok işimiz var. Hadi şimdi iyi akşamlar.
Üf, sinir kadın ne olacak, kendini bir şey sanıyor.
Aman canım boş ver sen de. Hadi biz de çıkalım.
Aynalar ne olacak?
Baksana saat kaç oldu, otobüsü kaçırırsam.
Sen çık madem, ben bir sigara içeyim.
Peki sen bilirsin. Boş ver, takma kafana. Hadi iyi akşamlar.
Hadi hoşça kal, güle güle.
Nerede kaldın kızım? Yine geciktin. Baban da neredeyse gelir. Çabuk ol da sofrayı beraber hazırlayalım.
Bugün çok yorgunum anne. Moralim de çok bozuk.
Niye moralin bozuk yine?
Hiç. Ercan nerede?
Zeki ile ders çalışmaya gitti.
Nereye gitti?
Zekilere orada bir kitap varmış, ondan dersini yapacak. Ay, şöyle otur. Otur kızım bakayım ne oldu? Ben açarım. Hoş geldin.
Ne bu ya? Yarım saattir kapının önünde bekle bekle. Sabahtan akşama kadar zaten.
Alayım anne. Bu dolaba sığmıyor anne.
Bir kavunu buzdolabına koymaktan acizsin be. Ver şunu ver. Ver. Çekil. Çekil. Kesersin ikiye, buzdolabına sığar. Beceriksiz.
Bağırıp durma çocuğa. Zaten hasta.
Ne oldu gene?
Hasta işte, ne olacak?
Gülay, annene yardım et de şu sofrayı hazırlayın hadi. Ercan nerede?
Zekilere ders çalışmaya gitti.
Ya bu saatte Zekilerde ne işi var bunun?
Orada bir kitap varmış, ondan dersini yapacak. Ben biraz sonra gider alırım. Sinirlenme hemen her şeye. Bugün Ercan'ın okuluna uğradım.
Niye?
O müzik işi için.
Dün akşam konuştuk. Bu işi erteledik. Yok öyle bir şey, unut.
Belli olmaz demiştin.
Belli oldu. Belli oldu.
Peki ne oldu?
Kahveyi kapatmışlar.
Neden?
Kumar oynatıyorlarmış. Kumar oynatıyorlarmış. Millette para çok.
Sen maaşını aldın mı bugün?
Maaşımı aldım. Maaşımı aldım da dolabın taksidi, fırının taksidi, onun taksidi, bunun taksidi.
Ama Ercan'a ayakkabı lazım. Onu almak zorundayız.
Ercan'ın ayakkabısı falan olmaz. Bak önümüz kış, odun, kömür. Ayakkabı işi önümüzdeki ay belki.
Ercan ayakkabısını ben alırım baba. Hem bu hafta zam isteyecektim.
Yok ya.
Zam alalım derken bir güzel kovulmayınız da.
Yok, beni kovarsa üçümüz birden çıkarız.
İş bulmak o kadar kolay mı?
Artık usta oldum sayılır. İşi öğrendim baba.
O kadar kendine güveniyorsun he?
Çakır ailesinde o hafta sonu işler iyi gitmişti. Haftaya yeni umutlarla başlıyorlardı. Ali Çakır'ın kızdığı kör talih artık kendisini de güldürmeye başlamıştı. Ertesi gün bir arkadaşının yardımıyla yeni bir ek iş bulmuştu. Artık hafta sonları Taksim'de çalışacaktı. O gün anlaşmış ve hemen başlamıştı çalışmaya. İki günün sonunda iyi para almıştı. O akşam yüzü gülüyordu. O hafta sonu Gülay ise bir başka mutluydu. Birlikte çalıştığı arkadaşlarıyla patronundan zam almıştı. Daha da önemlisi ilk defa annesi yanında olmadan kardeşi Ercan'ı almış, alışverişe çıkmış ve kardeşine istediği ayakkabıları almıştı. Gülay'ı üzen tek şey ise sevgilisiyle telefonda tartışmış olmasıydı. Bu olay zaten zayıf olan kalbini büsbütün yormuş, umutlarını azaltmıştı. Gelişen olayları birlikte izleyelim.
Beni yanlış anlıyorsun. Bunu bana yapamazsın.
Ne oldu kız? Niye ağlıyorsun?
Yok bir şey.
Canım yok bir şey, senin ağlamana ne gerek var ki?
Önemli değil.
Boş ver canım, her şeyi zamana bırak.
Bilmiyorum.
Ya şu Gülay'ı kaldırsana sen.
Gülay mı? Gülay gideli bir saat oldu.
Ne bu be sabahın köründe?
Dükkana malzeme alacakmış.
Malzemeden ona ne?
Bilmiyorum, patronu çağırmış.
Sanki dükkanın sahibi yok.
Bilmiyorum, akşama gelince kendin sorarsın.
Kusura bakma, kusura bakma. Sinirlerim bozuk, sinirlerim bozuk. Güya izindeyim.
İzindesin tabii.
İzindeyiz de her sabah insan mecburen kalkıyor. Hiçbir anlamı da kalmıyor işte böyle. Güya 20 gün.
20 gün fena değil.
20 gün fena değil de. Yahu şu taksi sahibiyle gitsem bir konuşsam.
Bir konuş.
20 gün. Ya dünyanın borcunu öderiz be. İnşallah kabul eder.
Konuş.
İnşallah kabul eder.
İnşallah.
Bacanayla beraber çalışıyorlar. Araları da iyi değilmiş ama konuşmakta fayda var. Ben kahveye gidiyorum.
Bir konuş bakalım.
Hadi.
Sabah yine telefon meşguldü. Kim konuşuyordu?
Bilmem.
Benim de telefonla işim yok.
Ben de hiç konuşmadım.
Ya o zaman cinler periler konuşuyor herhalde.
Sabahleyin 2-3 kez arayan oldu ama açtığımda konuşmadılar.
Bazen öyle arıyorlar, dalga geçiyorlar. Açıyorlar ve konuşmuyorlar.
Sabahları hep dalga geçiyorlar zaten.
Ya kimmiş acaba o arayan?
Nereden bileyim?
Vay Kemal abicim. Abi, hoş geldin.
Merhaba Ali.
Buyur gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya bayağı erkencisin bugün. Hayrola, işe gitmedin mi?
İzindeyim abi.
İzin mi? Yahu seninki de bir akıl yani. O güzelim havalar dururken böyle zamanda izin mi olurmuş?
Bizim elimizden ne gelir abi? Sırayla izni ayırıyorlar işte.
Rüstem bana bir orta kahve yap. Ali sen nasıl içersin?
Çay içerim.
Bak Ali'nin çayını da tazeleyiver.
Kemal abi şey diyorum. Şu 20 gün izin süremde eğer mümkünse senin takside çalışsam azıcık diyorum.
Vallahi ben senden iyice memnunum.
Sağ ol abi, sağ ol.
Sağ olun. Bana kalırsa çalış ama durumlar çok kötü.
Nasıl yani? Ne oldu be abi?
Ya hiç sorma. Geçen akşam benim bacanak arabayı çarpmış. Benim de tepem iyice arttı. Bıktım artık ya.
Geçmiş olsun abi ya. Ölen yaralanan var mıymış?
Ölen yaralanan yok ama araba haşat olmuş. Bugün bir müşteri gelecek. Anlaşırsam satacağım arabayı.
Satacak mısın?
Ne yapalım, başka çare yok ki. Ya satacağız, yenisini alacağız. Yok yok, gene en iyisi satmak.
Vallahi ne diyebilirim abi? Şey, bana müsaade, izin ver gideyim. Hoşça kal abi, hoşça kal.
Oldu Ali'cim, güle güle, sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hoş geldin Hatice Hanım.
Hoş bulduk.
Ne iyi ettin de geldin.
Şöyle bir uğrayayım dedim.
Benim de canım sıkılıyordu. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Nasıl çocuklar?
İyiler, sizinkiler nasıl?
İyiler bizimkiler de.
Şu telefonla başım dertte.
Geçen ay bize de geldi. Bayağı zam gelmiş.
Konuşuyorlar da geliyor tabii.
Bir de şu 900 telefonlar var ya, Allah kahretsin.
Aslında kitleyeceksin.
Öyle.
Ben de öyle dedim. Sebahat Hanım yanlış anlamış, alınmış.
Ne yaparsın, boş ver. Esas ben Gülay için gelmiştim.
Hayrola?
Gülay'a iyi bir kısmet var.
Kimlerden ki?
Benim akrabam olur, onun oğlu. İşi gücü de yerinde.
Ne iş yapıyor?
Triko işi yapıyorlar. Geçen de bize gelmişti, oğlan sizin kızı görmüş. Ben de anlattım. E'si hastalığını biliyor, tedavi ettiririz diyor. Vallahi bana kalırsa hiç düşünmesin.
Yine de bir arayıp soralım.
Ben kefilim.
Kısmetse olur.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. Hadi bana müsaade.
Otursaydın. Hoş geldin bey.
Vallahi hiç de hoş gelmedim ha.
Ne oldu?
Ne olsun? Hiçbir şey olmadı. Ya bir şeyler hazırla da yiyelim Allah aşkına.
Şimdi yemek koydum ocağa, pişsin de öyle.
Ağzım yüzüm zehir gibi be. Hatice teyze niye gelmiş?
Bizim kıza iyi bir kısmet varmış. Onun için gelmiş.
İyi bir kısmet mi?
Evet, Gülay'ı isteyeceklermiş.
Hayırlısı.
Ali sevinse miydi yoksa üzülse miydi? Bir yandan işini kaybetmiş, diğer yandan da hayırlı bir haber almıştı. Ama borçları onu rahat bırakmıyordu. Anne Şengül'ün hayalleri daha başkaydı. Kızına iyi bir kısmet çıkmıştı. Gülay kurtulacaktı. Kızına her bakışında iç geçiriyor, Gülay'ı telli duvaklı gelin olarak görüyordu. Ama Gülay'ın hayalleri daha başkaydı. Sevdiği gençle her telefon konuşmasından sonra yeni bir rüyaya dalıyordu. O rüyadan uyandıktan sonra gökyüzünde uçuyor olmasa sevdiği gençle konuştuğu an kadar heyecanlanmazdı. Gülay'a o hafta sonu görücü geldi. Gülay kabul etmedi. Anne düşünelim diyerek açık kapı bıraktı.
Bak kızım, aklını başına topla. Böyle kısmetler her zaman ele geçmez.
Konuşmak istemiyorum anne, ben gidiyorum.
Tamam sustum, gel kahvaltını et de öyle git.
İştahım yok, ben gidiyorum. Biraz. Tamam. Beğendiniz mi? Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Çok beğendim.
Saçlarınız çok güzel olmuş, güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, yine bekleriz, iyi günlerde kullanın.
Sağ olun. İyi günler.
Telefon faturası gelmiş.
Ne kadar?
565 bin.
Bu fatura da ne böyle?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim de ne demek?
Beni ilgilendirmez demek.
Bu faturayı siz ödeyeceksiniz, yoksa haftalığınızdan keserim.
Bana ne? Beni ilgilendirmez. Zaten telefonla konuşacak kimsem de yok.
Ben de kimseyle konuşmadım.
Sen mi konuştun? Bu faturayı sen ödeyeceksin.
Neden ben ödeyecekmişim?
Çünkü ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Senin konuştuğunu biliyorum.
Nereden inceldiyse oradan kopsun.
Kopacak ama önce yediğin altı temizleyeceksin.
Sen ne demek istiyorsun?
Nankörsünüz siz. Ben yapacağımı bilirim.
Merhaba Songül Hanım, nasılsınız?
İyi değilim.
Hayırdır?
Maalesef hayır değil.
Ne oldu?
Ben de şimdi size geliyordum.
Ne oldu, yoksa Gülay'a mı bir şey oldu?
Gülay'a değil bana oldu. Bakın şu telefon faturasına. Her ay 30-40 bin lira gelen telefon faturası son 3 aydır yükseldi. Bu ayda 565 bin lira gelmiş.
Bir yanlışlık olmasın.
Hayır yanlışlık yok, Gülay konuşmuş. Kızlara sordum öyle söylediler.
Peki Gülay ne diyor bu işe?
Vallahi ben onu bunu anlamam. Siz faturanın 500 bin lirasını ödeyeceksiniz, ben 65 bin lirasını ödüyorum.
Ne bu?
Telefon faturası.
Kimin telefon faturası?
Gülay'ın çalıştığı yerin.
Sen şunu bir anlatsana, nedir bu Allah aşkına?
Gülay çalıştığı yerde konuşmuş, bugün patronu getirdi. Biz ödeyeceğiz.
Ben ödemem. Niçin ödüyorum bu telefon faturasını?
Babası değil misin?
Ne olmuş? Yahu ben onun babası mıyım, dert babası mıyım? Ben hamalım ben. Ben aslında esirim. Yani geberip gideceğim yerde buralarda hala böyle sürünüp duruyorum Allah aşkına ya.
Bu faturayı ödemek zorundayız.
Vallahi billahi gücüm tükendi artık ha.
Bağırma, komşular duyacak.
Bağırırım. Duyarsa duysun. Ya şerefsizim gücüm tükendi be.
Ne yapabiliriz? Başka çaremiz var mı?
Yok, çaremiz yok.
Gençliğimiz boşa gitti. Her şey çocuklar için.
Ah bir de anlasalar. Allah kahretsin. Hiç olacak şey mi ya? Ya bunu nasıl öderiz biz be? Ne bu fatura? Ya zaten ayın sonunu zor getiriyoruz. Kıt kanaat geçiriyoruz. Bir de senin yaptığın halta bak. Ve utanmıyor musun?
Ben o kadar konuşmadım baba, yalan söylüyorlar.
Yalanı söyleyen sensin.
İnan ki o kadar konuşmadım.
Ya bir de inkar ediyorsun. Sen konuşmadıysan bu faturanın bu evde ne işi var?
Niye böyle yaptın kızım? Kiminle konuştun bu kadar? Ödemezsek mahalleye rezil olacağız.
Ben o kadar konuşmadım.
Sen konuşmadın mı?
Konuşmadım diyorum. O kadın yalan söylüyor baba.
Yalanı sen söylüyorsun.
Ben o kadar konuşmadım diyorum.
Utanmadan inkar ediyorsun. Sen konuşuyorsun, faturası bize çıkıyor.
Niye böyle yaptın kızım? Hem kiminle konuştun bu kadar?
Kimseyle konuşmadım. Ben o kadar konuşmadım.
O kadarı bu kadarı. Her neyse. Sen kiminle konuştun?
Kimseyle konuşmadım diyorum baba.
Ben öğrenmesini bilirim.
Öf, bıktım artık, bıktım.
Yarın sabah git parayı ödeyeceğimizi söyle. Madem bizim borcumuz, boğazımızdan keseriz, aç gezeriz, öderiz.
Yemek yemeyecek misin?
Ben yiyeceğimi yedim.
Niçin böyle yapıyorsun be kızım? Yazık değil mi bize? Acımıyor musun babana? Bak bütün gün bizim için çalışıyor. Yazık.
Çay versene bana.
Gülay. Ercan'ın dersi için Fatma Hanımlara gidiyorum. Çabuk döneceğim.
Gülay, Gülay, neredesin? Gülay, Gülay. Aa! Gülay, ne oldu yavrum Gülay? Kendine gel, ne oldu kızım? Gülay.
Anne ablama ne oldu?
Bilmiyorum oğlum. Kendine gel. Komşular! Yetişin komşular! Yetişin! Kızıma bir şey oldu.
Gülay'ın durumu kötüydü ve hemen hastaneye kaldırıldı. Ancak kalbi de rahatsız olan Gülay kurtulamayıp genç yaşta hayata gözlerini yumdu.
Bu telefon meselesi bir bahane oldu. Aslında böyle olmasını ben de istemiyordum. Yalnızca onları korkutmak için yapmıştım. Faturayı ben de ödeyebilirdim.
Son gün Gülay ağlayarak telefonla konuşuyordu. Biz içeriye girdiğimizde sustu ve telefonu kapattı. Sevgilisiyle arası iyi değildi. Öte yandan ailesi Gülay'ı başka birisiyle evlendirmek istiyordu. Gülay bana sevgilimden ayrılırsam kendimi öldürürüm diyordu. Ben Gülay'ı ikna etmeye çalıştım fakat bunu hiçbir yolla başaramadım.
Çay götürdüğümde diğer kızlar da telefonla konuşuyorlardı. Bunu defalarca görmüştüm. Bana göre bu işin tek suçlusu o kız değildi. Diğerleri de en az onun kadar suçluydu. Yazık oldu, kendini öldürmemeliydi.
565 bin liralık telefon faturası can aldı. Patronunun yüksek telefon faturasından sorumlu tuttuğu 18 yaşındaki kuaför kalfası canına kıydı.
Sevgili izleyiciler, bu tür intihar olaylarında bir tür yargısız infaz uygulanır. Suçu olayı sürükleyen kişiler, yargıyı ve infazı ise kurban yani ölen kişi üstlenir ve uygular. Herkes neden böyle oldu diye sorar da bu duruma nasıl gelindiğini bilmez veya bilir fakat üstüne gitmez. Genelde intihar eden kişi suçlu görülür veya bir iki neden vardır. Bu arada suçludan çok çözüme ihtiyaç vardır. Ama çözümü bulmak da öyle kolay değildir. Bu olayda Gülay'a cezayı toplum mu vermişti? Bilemeyiz. Ama bilinen şu ki Gülay arkasında gözü yaşlı, üzüntü, daha da önemlisi yaşanması gereken yıllar bırakmıştı.
İş yeri sahibi, yaptığından çok pişman, olayın şokunu en çok yaşayanlardan.
Anne, kızının acısını yüreğine gömdü. Baba, kızının sonu böyle olmamalıydı. Fukaralık işte. Gülay, arkasında gözyaşı ve yaşayamayacağı güzellikler bıraktı.
Bu ülkede bizim çevremizde yaşanmış ve bazı kahramanları aramızda olan bir gerçek kesit izlediniz.